Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Çukur'un sizden gelenler ve anlatılmayanlar bölümüyle karşınızdayım. Anlatılmayan çok hikayemiz var. Sizden gelen yorumlara yer vererek bunları konuşmaya çalışıyorum. İlk yorumumuz Emre'den geliyor. Siz de bu arada yorumlarınızı benle paylaşarak videolarda yer alabilir. Ayrıca teorilerinizi benle tartışmış olabilirsiniz. Dedikten sonra videomuza başlayalım. Emre Sahin Kaplan'dan geliyor ilk yorumumuz. Bence dizinin en büyük saçmalığı Sena'nın üvey kardeşi Emrah'ın Baykal'ın oğlu olması. Bu bence de büyük saçmalık bu arada. Dıdısının dıdısının dıdısı yani. 82 milyonda bir tesadüf herhalde. Daha o kadar çok saçmalıklar var ki bu diziyi neden 4 yıl boyunca izlediğimi tartışıyorum şimdi kafamda. Dizinin başlarında bence bu arada o kadar da kötü değildi ama bir Ezel seviyesine, bir Kuzey Güney seviyesine çıkamayacak. Dizinin başlarında İdris Baba'nın birkaç kere rahmetli Cumali abim diyerek sevgisini göstermesi, ondan bahsetmesi, anılarını anlatması, sonra düşman ilan edilip dizinin son 20 bölümünde senaryoya yeniden dahil edilmesi garipti. Evet, buna ben de bunu çok gördüm yorumlarda. Önceki sezonlarda abim diye bahsediyor ve hürmetini gösteriyor Cumali'ye ve sonrasında dediğim gibi ilk başta iyi karakter olarak girecekti ama sonrasında bu hikaye arkı değiştirildiği için saçma bir noktaya gitti. Emmi'nin sırrı kulağına bir şeyler söyleyen Meliha'ydı herhalde. Kulağına Cumali geliyor, hazır olun dedi. Şimdi 3 kuruş dizisi başlıyormuş, sonunda 5 kuruş diye bitebilir, ona göre <laughs> izleyin demiş. Güzel bir yorumla kendisini uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Gökçe Karagöz, ne malsınız ya, Sena ile Damla'yı nasıl kıyaslarsınız? Sena ölünce diziyi bıraktım ben. Onların uyumunu izletiyordu. Sena'nın yerine gelenler sadece geldi o kadar. Sena devam etseydi Çukur hala izleniyor olurdu. Ruhunu öldürdüler dizinin. Bitmek zorunda kaldı. Katılmıyorum. Sena diziden çıktığı dönemde bayram havası vardı. Ben hatta çok garipsemiştim ikinci sezonda nasıl insanlar bu kadar sevinebiliyor diye. Şimdi herkes saf değiştirdi. Herkes Sena niye öldü falan filan oluyor. Ve Sena'yı sevmeye başladılar. Bence çok iki gözlü bir davranış, iki yüzlü bir davranış. Devam edelim. Zeynep Gümüş. Kıyafetlerle ilgili de bazı muhabbetler dönüyor. Mesela Nehir'in acılarını anlattığı sahnedeki gibi giyinmesi. Final sahnesinden bahsediyor. Bu rüya sahnesi. Aslında o sahnenin Yamaç'ın bir rüyası olduğu konuşuluyor. Aslında bunu söylememiz gerekiyor ilk olarak. Yamaç aslında ölmedi orada. Sadece o geceden sonra bir rüya gördü ve rüyasında bütün herkesi aslında ölmeseydi nasıl olurduyu gördü orada diyorlar. Ve bu rüyasında Nehir'in acılarını anlattığı sahnedeki gibi giyinmesi, Karaca'nın ölümünün ardından Konuşulan bir kuş gibi çırpınmış söylemi vardı ve gökyüzü renklerinde kıyafet giymişti. Bu uçuyor anlamında metafor yapmış. Yani Sena'nın ilk karşılaştığı günkü gibi giyinmesi, Akşin'in yine melek gibi giyinmesi ya da Yamaç'ın Sena'ya ilk bölümlerde dediği gibi Yamaç'ın hiçbir zaman abileri gibi olmaması, kıyafet olarak da farklıydı. Finalde de onlar gibi giyinmemişti zaten diyor. Bana çok mantıklı geldi Zeynep'in bu yorumu. Rüya değil, rüya olması burada birazcık daha mantık kazanıyor aslında. Yamaç'ın orada gördüğü şey. Birazcık aslında zaten Horzum herkesi mutlu etmek için böyle bir şey de yaptı. Bunu da söyleyebiliriz. Zeynep devam ediyor farklı bir yorumda. Benim anlamadığım, Efsun madem insanları iyileştirebiliyor, neden Nehir'i iyileştirmedi? Ya da Junior Yamaç neden annesini hiç sormadı? Annesini sorup sormadığını bilmiyoruz ama bence sorduğu sahneyi veya konuşmalarını görebilirdik. Final zaten çok hızlı geldiği için bence sıkıntılardan biri bu. Efsun iyileştirme gücü tam anlamıyla bir iyileştirme gücü değil gibi duruyor. Öyle ufak tefek şeyleri mi iyileştirebiliyor, büyük şeyleri mi iyileştirebiliyor? O senaristin biraz canının istemesine bağlı bir hikaye. Orayı da işlemediler bu arada. Efsun'un güç muhabbetini ne kadarla sınırlı. Sadece böyle döneminde Ali Show yaptığı gibi kurtarıcı rollerde kullanıyorlar Efsun'u. Akın için o kadar çare çare dediler. Sonra çocuk evden çıkamamaya başladı. Bence bu çare meselesi asıl finalde vardı ama iptal edildi. Bence de finalde de hatta bununla alakalı duvar yazıları falan vardı ama bu havada kalan bir diğer hikaye arkı oldu. Çare açı Akın Koçovalı hikayesi. Zeynep yine devam ediyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Ben şeye bir anlam veremiyorum. İlk sezon Karaca Akşın'ın saçını taramıştı ve bu esnada Bebek Kenan üzerinden Celasun'u konuşmuşlardı. Şimdi de ahirette sahnesinde, yani ne sahnesi olduğunu karar veremedim. Ayşe Reddit'in saçını tarıyor. Burada da bir şey çıkması lazım mı? Ne dersiniz demiş. Evet, birbirine benziyordu ama evde böyle sahneler oluyordu. O birazcık daha orada artık hani Yamaç'ın kafasındaysa eğer bu daha mutlular gibisinden bir anlam çıkıyor bence. Çok üzerine durulacak bir şey değil bence. Deniz Yoldaş'ın bir yorumu var. Bundan çok eminim. Yamaç evlatlık çıkacaktı. Amcanın oğlu olacaktı. Cengiz neden Yamaç'a değer verdi? Kendi oğullarına bile o kadar değer vermedi. Çağatay'ı bile o kadar dinlemedi. Kaldı ki Yamaç'ın kardeşlerine Cengiz'in tuttuğu tutumu farklı. Ara Yamaç'a ihtiyacım var demişti. Neden küçücük bir mahalle lideri diye mi, zeki diye mi? Çağatay daha zeki. Niye? Çünkü iki imparatorluk birleşecekti. İki ortak olacaklardı. Cengiz'in oğlu ve Yamaç. Bu muhabbete karşılık Yamaç'ın Evlatlık olmasıyla alakalı olarak şöyle bir hikaye arkada vardı, bir ara konuşuluyordu. Cumali amcanın oğlu olduğu için Yamaç, Cengiz elinde koz tutmak için bunu tutuyordu diye konuşuluyordu. Ben bu evlatlık muhabbetine girilemediğini, anlatılamadığını, anlattırılmadığını düşünüyorum. Yoksa böyle bir hikaye arkı çıkacaktı. Aslında bir arkadaşımız da şöyle demiş, 4-5 bölüm daha uzasaydı kafamıza soru işareti kalmayacaktı demiş ama ben hiç böyle olacağını düşünmüyorum. Son 8-9 bölümün hepsini tek tek harcadılar. Anlatılabilecek o kadar şey varken hiçbirini anlatmamaya karar verdiler. 4-5 bölüm değil 35 bölüm daha olsa bence anlatılmayacak çok fazla şey olacaktı. Çünkü bazı hikayeler işlerine gelmedi arkadaşlar. Devam ediyoruz Deniz'in ikinci konu yorumuyla. İkinci konu ise Nehir kimdi? O kolyenin hikayesi neydi? Kendini aldatmış bir adamın ismini koymak için Yamacı çok sevmiş olmalı. Bu kolye muhabbeti bana da çok saçma geliyor. Neden anlatılmadı? O kadar üstüne düştüler düştüler. Sonrasında oğluna yolladı kolyeyi, Yamacı yolladı falan ama bir türlü bu hikayeyi işlemediler. Efsun'un babası Çukur'a neden takmıştı? Bunu da anlatmadılar. Baykal'dan bahsediyor. Yamaç Baykal benzerliği çok fazla. Hatta Baykal da Yamaç'tan içten içe birbirlerine hayranlık duyardı. Yamaç Baykal üniversiteden yalnız mezun oldum dedi. İdris gazeteciye Yamaç'tan bahsetmedi. Bütün bunlar akım mevzusu bile Gökhan Horzum'un berbat bir senaristin kanıtı. Efsun power'ını düşüreceğini, bunların işlenebildiğini ve Seren Yamaç'tan hoşlan... Seren muhabbetine burada değinmek istiyordum aslında ama öncekilere de ufakça yorum yapalım. Gökhan Horzum'un iyi bir senarist olmadığını söyleyebilirim öncelikle. Onun dışında İdris'in gazeteciye bahsetmemesinin sebebi Yamaç'ı evlatlıktan silmiş olması, evden gitmiş olması. Onun dışında Baykal'la aralarında bir benzerlik vardı çünkü zekaları birbirlerine yakındı. Aslında dediğim gibi birbirlerine hayranlık da duyuyorlardı bu arada. Ama Seren'in Yamaç'tan hoşlanıyor olma pilotu bence burada işlenebilecek bir hikayeydi ama havada kaldı. Yamaç'ı birazcık da böyle daha da antipatik göstermemek için bence böyle bir karar aldılar. Yoksa öyle bir hikaye arkı olacaktı bence. Yorumlarımız bu şekildeydi. Sizler neler düşünüyorsunuz bunlarla alakalı? Aşağı yorumlar kısmında bunları benimle paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olarak da videoların devamını takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.